Abi biz bir cenaze haber aldık. Yola çıktık. Köseler köyünü geçince iki kişi önümüze atladı. Bize iki tane mermi sıktı. Durun ihbar verdi. Biz durmadık. Ondan sonra biz jandarmayı aradık. Yerimizi mevki biz bilmiyor yani ileride jandarma olduğunu, sağ tarafımızda jandarma varmış. Biz bilmiyor yani mevkiyi bilmediğimiz için. Tuvan Bey yoluna düştük biz. Memleketimize devam ettik. Ondan sonra bir karakola varınca arabamızı durdurduk, aracımızı. Petrola. Petrolda baktık yine iki tane mermisi var. Oradan bizi arayan jandarmaları irtibata geçtik, geri resim attık. Ondan sonra onlar bizi yolda durmadan aradılar yani. Neredesiniz, nereye vardı? Biz Göksu'na vardık dedik. Göksu'nda karakolda ifade verdik. Onlar bizim mevkimiz değil dedik. Gittiğinizde dedi, sizi arayan karakola ifade verirsiniz dedi. Biz de 2 gün taziyede kaldık. Pazar günü geldik sabah ifademizi verdik Bakırdağ karakoluna.
Burası tam neresi abi? Nerede oluyor bu olay?
Köseler köyünü geçince az.
Yani Develi'ye bağlı mı bu Köseler Köyü?
Develi'ye bağlıymış he.
Develi'ye bağlı abi. Sizde yaralı falan yok.
Yok, bizde yaralı falan yok Allah'a şükür.
Ama arabada mı şey var?
Arabada var. 5 kişiyik arabada.
Abi siz Göksu'ndan mı köye gidiyordunuz cenazeye?
Biz buradan gidiyoruz. Culfa köyünden gidiyorduk. Tomarzı'ya ait Culfa köyü var.
Eyvallah.
Sıra hangisi? Kayıt. Selam. Dur. İleri. Bak. Sağa. Sola. Dön. Yerlerinize. Marş. Marş.
Allah cennetinde doyursun inşallah. Bebeğim senden üstün Allah seni kuzum. Benim. Şimdi ne iş var burada? Sevgili komşularım.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhu için, Allah rızası için. El Fatiha.
Çok yaklaşmayın, çok yaklaşmayın.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber.